Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde gençlik çalışanı ile ilgili yapacağımız çalışmayı sizlere aktaracağım. Lütfen sizler de diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, gençlik çalışanı toplam itibariyle bin yetmiş bir kadro açılmıştı. sekiz Ocak tarihine kadar kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Lisans mezunları içerisinde farklı farklı gruplar vardı. Bunun zaten tanıtımını yapmıştım sizlere. Tekrar hatırlatacak olursak da birinci grupta şu bölüm mezunları, ikinci grup ve üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grupta ise herhangi bir lisansın başvurabileceği, aynı zamanda altıncı grupta yine herhangi bir lisansın başvurabileceği fakat gençlik liderliği sertifikası şartını taşıyan kişiler kırk kişilik kadroya başvurusunu yapabilecektir. En yüksek kadroyu beşinci gruba vermiş durumdalar. Toplam itibariyle iki yüz kırk sekiz kadro açılmış durumda. K P S S elli şartı ile beraber yaş şartı olmaksızın bin yetmiş bir toplam itibariyle üç katı kadar adaydan sözlü mülakata çağrılmış olacaktır arkadaşlar. Zaten grup çalışmalarıyla ilgili kaç puanla başvuru yapacaksınızla ilgili kısmı da Telegram üzerinden anket düzeyinde sizlere hazırlamış olacağım. Başvuru bitiminin hemen ardından anketi açmış olacağım arkadaşlar. Bu ilanın detaylarını, Telegram linkini de yorum kısmına sabitlemiş olacağım arkadaşlar. Tabi sizler üç katı kadar aday olarak sözlü mülakata hak kazanmış olacaksınız. Sözlü mülakat aşaması içerisinde en önemli kısımları da zaten bizler elimizden geldiği kadarıyla kitap halinde sizlere aktarmış olduk. Kitabımızı tabi birçoğunuz sipariş etti gençlik çalışanları düzeyinde. Sipariş etmeyenler de oluşturabilir. Aynı zamanda zaten şu B, C, D, E kısımları e, kitabımız içerisinde mevcuttur. Şu A bölümü, yani gönüllülük kavramı ile ilgili kısımlar, yani mesleki alan bilgisi ile ilgili elli puanlık kısmı da sizlere özel, yani kitabımı sipariş eden kişilere özel olarak P D F şeklinde aktarmış olacağım. Daha öncesinde sipariş etmiş olan kişiler de yine aynı şekilde WhatsApp sipariş hattı üzerindeki ekip arkadaşlarımıza yazabilir. Ben daha öncesinde sipariş etmiştim. Hocamız P D F hediye edecekti ile ilgili kısmı yazarsanız zaten arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaktır. Siparişi edecek olan, etmiş olan kişilere bu P D F'leri hazırlamış oldum arkadaşlar. WhatsApp sipariş hattı üzerinden de sipariş ulaştıran kişilere bu P D F'ler ulaştırılmış olacaktır. Oradan da yazabileceğinizi belirtmek istiyorum. Çok çok önemli bir aşamadır burası sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi sipariş etmişseniz de yeni edecekseniz de sıkıntı yoktur. P D F'ler sizlere ulaştırılmış olacaktır WhatsApp üzerinden yazdığınız takdirde arkadaşlar. Kitap siparişinin linkini de yine aynı şekilde yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Oradan rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Tabi gruplar içerisinde en düşük kapatacak olan gruplardan bir tanesi ikinci gruptur. Her bir grupta puanları bir hayli düşmüş olur ve her biriniz şansınızı değerlendirmiş olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü grubun bir hayli puanlarının düşebileceği, dört ve beşinci grubun diğer gruplara göre bir tık daha yüksek kapatabileceği düşüncesindeyim. Zaten bunlarla ilgili çalışmalarımızı da yapacağız. Hangi ili seçmeliyimle ilgili birçok soru gelmişti. Bunu daha önceki videomda aktarmıştım zaten. Daha çok kendi iliniz ve kendi ilinizin çevresi tercih etmenizde en azından yığılmanın önüne bu şekilde geçmiş olacağımızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şu an kendinize iyi bakın. Muhakkak siparişi vermiş olan kişiler veya verecek olan kişiler WhatsApp üzerinden yazmış olsun. Hediye edeceğim P D F'leri de oradan da erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Her halükarda elinize bulunmuş olsun. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.